Ama asıl bu seçimlerle ilgili ya bu liste meselesi. Bugün Gülten Kışanak HDP'li TİP'e bayağı çıkıştı. Ayrı listeyle girmek istediğiniz için ciddi milletvekili kaybımız olacak diye herkes bunu konuşuyor. Sayın Naci Koru da Yetkin Report'ta bunun üzerine güzel bir yazı yazmış. Bütün haber sitelerinde de paylaşılan bir yazı. Onun için kendisi sağ olsun kırmadı, yayınımıza geliyor. Naci Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Nevşin Hanım, teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir.
İyilik valla. Ya neden tek liste olmalı?
Çok açık yani matematiksel olarak baktığınız zaman, istatistiksel olarak baktığınız zaman eğer partiler kendi adaylarını kendi listelerinden sokarlarsa seçime çok az milletvekili çıkarıyorlar. Yani bunun bir alternatifi yok. Bu acaba böyle olmayabilir mi? Böyle bir sürpriz olabilir mi seçim sonucunda diye bir soru sormamızın hiçbir anlamı yok. Eğer bu şeyler, ittifaklar ayrı ayrı partiler olarak ayrı ayrı listelerle girerlerse kaybedecekler. Tabii hepsi birden ayrı girerlerse hepsininki düşük olabilir. Fakat bir tanesi, yani ittifaklardan biri veya ikisi ön alır ve ortak listeyle girerse o üstünlük sağlayacak diğerlerine göre. Yani bizim örneğimizde 3 tane ittifak var şimdi Nevşin Hanım. Birincisi Cumhur İttifakı, ikincisi Millet İttifakı, üçüncüsü Emek İttifakı. Benim görebildiğim kadarıyla bu üç ittifakta da bir zihin karışıklığı var. Biraz önce siz de söylediniz, HDP TİP'i bir türlü ikna edemedi. Gayet açık, eğer TİP kendi ismiyle girerse herhalde 41 ilde en azından girmesi gerektiği için 41 ilde girecekler. Bu 41 ilde aldıkları oyların çok önemli bir bölümü milletvekiline dönüşmeyecek. İstanbul, İzmir, Ankara belki bu üç ilde yani %1,5-2 oyla milletvekili çıkarabiliyorsunuz. Fakat diğer illerde çıkaramayacaksınız. Daha da yüksek alsanız dahi çıkaramayacaksınız. Ama benim anladığım kadarıyla TİP bir şekilde teraziye çıkartmak istiyor partiyi. Çünkü son zamanlarda biraz rüzgarı da arkasından aldı. Dolayısıyla orada böyle bir karışıklık var. O şu ana kadar çözülebilmiş değil. Ama belki son anda TİP ikna edilebilir ve tek listeyle girilebilir. Cumhur'da biraz farklı durum var. Cumhur'da Büyük Birlik Partisi, siz de hatırlarsanız 2-3 hafta önce Sayın Destici açıklama yapmıştı. Biz kendi logomuzla gireceğiz demişti. Ama baktığınız zaman sisteme, bu sistemle kendi logolarıyla girmeleri durumunda milletvekili çıkarma ihtimalleri sıfır. Ben bunu stratejik olarak, yani bir taktik çalışması olarak gördüm. Nitekim son geçtiğimiz 2-3 gün önce tekrar bir açıklama yaptı Sayın Destici. Dedi ki biz tabii ki biliyoruz ortak listeyle girdiğimiz zaman çok daha fazla milletvekili kazanacağız. Onun için o yönde bir çalışma yapıyoruz ama daha kesin değil dedi. Ama bence Cumhur İttifakı'ndan en önemli açıklama Sayın Bahçeli'den geldi, Milliyetçi Hareket Partisi liderinden. Biz kesinlikle logomuzu kullanacağız. İttifak içerisinde tek listeyle girmeyeceğiz dedi. Bu tabii Cumhur İttifakı için çok iyi bir karar değil aslında. Yani Cumhur İttifakı gerçekten de en az iki parti olarak girerse oylarında düşme olacak.
Fakat en önemli gelişme bence Millet İttifakı'nda. Çünkü Millet İttifakı'nda 6 parti var. Demokrat Parti gördüğümüz kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerinden giriyor. Fakat diğer 5 parti nasıl olacak? Eğer 5 parti ayrı ayrı girerse Millet İttifakı'nın oyu çok dramatik düşüyor. Yani yaptığımız simülasyonlarda biliyorsunuz bundan önceki programımızda da konuşmuştuk. Bizim Siyasett.com diye bir çalışmamız var. Bunu bir senedir genç arkadaşlarla, bilişimci arkadaşlarla beraber ben çalışıyorum. Burada simülasyon yaptığınız zaman çeşitli alternatiflerin nasıl sonuçlar doğurabileceğini görüyorsunuz. Örneğin bütün ittifaklar kendi logolarıyla girdikleri zaman biraz önce söylediğim gibi eşit olarak kaybediyorlar. Yani birbirlerine yakın yine de rakamlar çıkabiliyor. Fakat ittifaklardan bir tanesi eğer tek listeyle girerse, diyelim ki Cumhur İttifakı, oyları bir anda 300'ün üzerine çıkıyor. Millet İttifakı'nınki 150-200 civarında kalıyor. Emek İttifakı da her seferinde 60 ile 80 arasında değişiyor. Dolayısıyla bu simülasyonlar bayağı yol gösterici. Ama Millet İttifakı içerisinde seçenekler çok fazla aslında. Yani Millet İttifakı'nda biraz önce söylediğim gibi bütün partiler kendi listeleriyle girebildiği gibi iki parti olarak girebilirler. İYİ Parti ve CHP. Diğer dört parti CHP'nin listesinden girebilir. Bir başka alternatif, iki parti girer, bir de diğer Saadet, Deva ve Gelecek Partileri ittifak içerisinde ittifak yaparlar ve bu şekilde girerler. Aslında baktığınız zaman bu anket firmalarının verdiği oranlara göre bir simülasyon yaptığınızda bu üç parti, Saadet, Deva ve Gelecek Partisi tek tek girdiğinde ancak 3 ile 5 arasında milletvekili çıkartabiliyor. Ama birlik yaptıkları zaman, ittifak içerisinde ittifak yaptıkları zaman milletvekili sayısı 20'yi aşabiliyor. Ama yine de 20'yi aşsa dahi Millet İttifakı 3 ayrı listeyle girdiği için yine milletvekili sayısı düşük oluyor. Yani bu alternatiflerin tümünde Millet İttifakı Cumhur İttifakı'ndan daha az oy çıkartıyor. Ne zaman avantajlı olabiliyor? Ben size hiç böyle söz vermeden <laughs> üst üste bunları anlatıyorum.
Tabii, devam edin.
Ne zaman avantajlı olabiliyor? Millet İttifakı tek partiyle girdiği zaman oyları 300'e kadar yükseliyor. Yani 280 ile 300 arasında değişiyor. HDP ile birlikte baktığınız zaman muhalefetin oyu şu andaki iktidarın oyunu bayağı bir geçiyor. Bunu yapmayıp bir başka alternatifleri daha var aslında. Yani İYİ Parti ben CHP'nin üzerinden aday göstermem, listelerine girmem derse şayet şöyle bir seçenek de simüle edilebiliyor. Cumhuriyet Halk Partisi 81 ilin 39 veya 40'ında tek başına giriyor.
Diğer 39 ilde İYİ Parti tek başına giriyor. Diğer 5 parti bu partilerin üzerinden onların listeleriyle giriyorlar. 3 büyük şehirde veya bu 4 de olabilir. Bursa'yı, Adana'yı da belki katabilirsiniz. Ankara, İstanbul, İzmir'de 2 parti olarak giriyorlar. Yani hem Cumhuriyet Halk Partisi hem İYİ Parti olarak giriyorlar. Bu durumda da diğer partiler bu partilerin listelerinden girdiği takdirde 300'e yakın milletvekili sağlayabiliyorlar. Çünkü şehirlerin çok önemli bir bölümde tek parti olarak girmeleri söz konusu olabiliyor. Yani maksimum milletvekili çıkardıkları olasılık bu olasılık oluyor. Yani ya tek başına tek partiyle girecekler yahut da şehirleri, illeri bölüştürerek kendi aralarında yine tek parti olarak seçime katılacaklar.
Bu yeni sistemi tabii AK Parti, MHP getirmişti hatırlayacak olursanız.
Evet.
Hatta bu seçim uygulanacak mı? Kendileri getirdiler. Şimdi kendileri ona uygun davranmıyorlar. Bu bana biraz garip geliyor. Yani kendileri bu avantajdan yararlanamayacak. Madem öyle niye getirdiler acaba bu sistemi diye anlayamadım.
Bence davranacaklar. Belki anlaşacaklar.
Öyle mi?
Yani daha henüz 3-4 günümüz var. O 3-4 gün içerisinde Cumhur İttifakı'nın kendi içerisinde anlaşma sağlaması ihtimali bence daha yüksek. Eğer bunu sağlarlar ve Millet İttifakı bunu sağlayamazsa tam bir şey olacak. Yani farklılık olacak. Bunu bugünden öngörmemiz mümkün. Yani acaba başka türlü olabilir mi diye düşünmemizin hiç anlamı yok. Ben şimdi belki biliyorsunuz bilişimle yakından ilgilenen bir insanım. Ben şimdi bakıyorum, yani bu bir sene önce seçimlerle ilgili yeni seçim kanununda yapılan değişiklikleri yapanlar acaba neler düşündü de bunu yaptılar diye. Ben bunu sadece siyasilerin yaptığını düşünmüyorum. Bunun içerisinde mutlaka matematikçiler, istatistikçiler de vardı. Yani öyle bir şey manzume ortaya çıkmış ki bunun sonucunda strateji belirlediğiniz zaman, değişik hamleler yaptığınız zaman çok farklı sonuçlar alabiliyorsunuz. Aslında bu sonuçlar maalesef daha önceki yıllarda 2002'de yaşadığımız gibi baraj olduğu dönemleri hatırlayın Türkiye'de. %10 oy alamayan partiler milyonlarca oy aldıkları halde mecliste temsil edilmemişlerdi. Dolayısıyla hatırlarsınız AK Parti de 2002'de iktidara geldiği zaman %34 oy almış ve mecliste %66 ile temsil edilmişti. Şimdi ona benzer bir şey olabilir. Yani siz DEVA olarak, Saadet olarak, işte Gelecek olarak, Demokrat Parti olarak veya Türkiye İşçi Partisi olarak çok iyi duygularla seçime katılırsınız. Belki bir hayli de oy alırsınız. Fakat seçim sisteminden dolayı maalesef birkaç milletvekili ile yetinmek zorunda kalırsınız. Sizden kaçan, sizden giden ve berhava olan o oylar ise o büyük birkaç tane partiye yarayabilir. Bunu yaşayacağız gibi geliyor bana. Eğer bu ittifaklar, üç ittifak için de bunu söylüyorum. Yani sadece Millet İttifakı, Cumhur İttifakı için değil, üç ittifak için de bu söz konusu.
Eğer bir şekilde ikna ederlerse seçmenlerini, çünkü bu da çok önemli, 3 ittifak 3 listeyle girerlerse daha adil bir sistem oluşmuş olacaktır diye ben düşünüyorum. Tabii burada seçmenlerin psikolojileri Nevşin Hanım çok önemli. Yani siz bir partiye inanıyorsunuz, güveniyorsunuz ve oy vermek istiyorsunuz. Diyelim ki ben Deva Partisi'ne oy vermek istiyorum. Deva Partisi çıkıp diyor ki tamam bana oy vermek istiyorsun ama işte böyle bir antidemokratik seçim sistemi var ülkemizde. Onun için biz adaylarımızı şu partinin üzerinden gösteriyoruz. Gidin o partiye verin. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'ne verin. Bu çok zor bir şey. Özellikle Anadolu'daki vatandaşlarımız için bazı kesimlerdeki insanlar bir başka partiye çok oy verme konusunda çok niyetli değiller. Zor bir karar. Bu sadece saydığım Deva, Gelecek, Saadet Partileri için değil, İYİ Parti için de böyle. Yani siz İYİ Parti olarak bayağı gelişmiş, belli bir noktaya gelmiş, grup kurmuş bir partisiniz. Bu seçim sisteminden dolayı diyorsunuz ki işte ben oylarımı, daha doğrusu adaylarımı filan parti üzerinden göstereceğim. Bütün seçmenlerim de orada oy versinler. Bunun tabii başka sonuçları da var. Hazine yardımı. Hazine yardımı almanız için seçime katılmanız ve seçimlerde en az %3 oy almanız lazım. Eğer başka bir partinin listesinden seçime giriyorsanız bu imkandan da yoksun olacaksınız. Dolayısıyla bunu çözmek gerekiyor. Ben yazımda da söyledim. Son virajdayız, son dönemeçteyiz. Yani önümüzdeki 2-3 gün içerisinde bu ittifak partileri kendi aralarında anlaşma sağlamazlarsa sanıyorum 7'sinde vermeleri gerekiyor. 9'unda da kesinleşiyor. 7'sine kadar bu anlaşma sağlanamadığı takdirde, yani önümüzdeki 3-4 gün içerisinde seçime böyle gideceğiz.
Naci Bey, teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim ben de.